Yukarıdaki konuşma balonlarına göre kim eğitim amaçlı akıllı telefonunu kullanmakta demiş. Music is my life. Müzik benim hayatımdır. I use my smartphone to follow my favorite musicians and band. Favori müziklerimi ve gruplarımı takip etmek için akıllı telefonu kullanırım demiş. Yani eğitim amaçlı değil. I am crazy about cooking traditional dishes. Geleneksel yemekleri pişirmeye bayılıyorum. My smartphone helps me. Akıllı telefonum bana yardım eder to find delicious recipes. Lezzetli yemekleri bulmak için demiş. Burada da eğitim amacı yok. I am a famous blogger. Ben ünlü bir bloggerım. I go online on my smartphone to make videos and post them on my YouTube channel. YouTube kanalımda postlarımı ve videolarımı paylaşmak için akıllı telefonumdan internete bağlanırım demiş. Burada da eğitim amacı yoktur. I am interested in learning new languages. Yeni dilleri öğrenmeye ilgi duyuyorum. I use my smartphone. Akıllı telefonumu kullanırım. To learn new vocabulary. Yeni kelimeleri öğrenmek için. Translate sentences. Cümleleri çevirmek için. And do speaking practice. Konuşma egzersizi yapmak için demiş. Tamamen eğitim amaçlı kullanıyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Lucy'nin e-maili hangisi ile tamamlanmaz diyor. You know I love listening to jazz music. Caz müzik dinlemeyi sevdiğimi biliyorsun. But I cannot come with you. Ama seninle gelemem demiş. I promise I will join you next time. Bir sonraki zaman geleceğime söz veriyorum. Yani burada gelemeyeceği ile alakalı bir cümle kuracak. I have other plans for Saturday. Cumartesi için başka bir planım var diyor. Yani gelemeyeceğini ifade ediyor. Gelebilir bu cümle. I have to finish my maths assignment. Matematik ödevimi, görevimi bitirmem gerekiyor demiş. Gelemeyeceğini ifade ediyor. My cousins are coming over this Saturday. Bu cumartesi günü kuzenlerim gelecek diyor. Yani gidemeyecekmiş konsere. I am sure we will have great time at the concert. Konserde harika vakit geçireceğimize eminim demiş. Geleceğinden bahsediyor. Bu cümle boşluğa gelemez. Doğru cevap D seçeneğidir. Davetiyede hangi soruya cevap yoktur diyor. What is the type of event? Ne tarz bir etkinlik?
Tenth Traditional Book Fair. onuncu Geleneksel Kitap Fuarı demiş. Etkinliğin ne tarz olduğundan bahsediliyor. What time is the event going to end? Etkinlik saat kaçta bitecek? Onda başlayıp akşam sekizde bitecekmiş. Bitiş saati mevcut. Where is the event going to take place? Etkinlik nerede gerçekleşecek? Burada place, mekanın adını vermiş. Flower Hotel Exhibition Hall. Sergi salonunda olacakmış. Bu sorunun cevabı da mevcut. How much do we have to pay? Ne kadar para ödememiz gerekiyor? Bununla alakalı yukarıda bir bilgi yok. Doğru cevap B seçeneğidir. Marta ve Louis nokta nokta filmi izlemeyi severler demiş her ikisi de. Ortak olan filmi türünü bulacağız. I love movies about space and life on other planets. Uzay ve diğer gezegenlerdeki yaşamla alakalı filmleri izlemeyi seviyorum demiş. Bu neyle alakalı? Tabii ki de science fiction, bilim kurgu filmlerinden seviyormuş. I am also fond of watching funny movies. Eğlenceli filmleri izlemeyi de seviyorum demiş. İkinci seçeneği de bu. I am crazy about movies with cowboys and horses. Atları ve kovboylarla alakalı olan filmleri seviyorum demiş. O zaman bu western movies, batı tarzı filmleri. I also like movies about time travel and future technology. Gelecek teknoloji ve zamanda yolculukla alakalı filmleri seviyorum demiş. Bu da tabii ki de science fiction'a girmekte, bilim kurguya. İkisinin ortak olduğu science fiction A seçeneğinde görüyoruz. Doğru cevap A'dır. Yukarıdaki bilgiye göre hangisi yanlıştır diyor. Brad and Sally are interested in art. Brad ve Sally sanata, resme ilgi duyuyor demiş. Brad bakalım. Visiting painting exhibitions. Resim sergilerini gezer demiş. Evet. Sally joining drawing classes. Resim derslerine katılır. Yani ikisi de seviyor. Bu cümlemiz doğru. Sophie and Bobby are keen on watching movies. Sophie and Bobby diyor. Film izlemeyi seviyorlar. Going to the cinema, sinemaya gitmeyi seviyor. Throwing movies parties. Film partileri verir. Evet, tik işareti var. Demek ki ikisi de seviyor.
Sally and Sophie enjoy outdoor activities. Dışarıda yapılan etkinlikleri sever. Kim? Sally ve Sophie. Bakalım. Going camping, kamp yapmaya gider. Güzel. Sophie riding a bicycle, bisiklet sürer. Nerede? Dışarıda. Demek ki ikisi de dışarı aktivitelerini sevmekte. Bobby and Brad love listening to music. Bobby müzik dinlemeyi sever demiş. Burada going to rap concerts. Rap konserlerine gider. Doğru. Diğeri kimdi? Brad. Playing online games. Online oyun oynamak demiş. Yani Bob'da müzikle alakalı bir durum yok. Bu cümlemiz yanlış. Doğru cevap C seçeneğidir. Tarife göre hangisi doğru değildir demiş. You need some vanilla to make chocolate cake. Çikolatalı kek yapmak için biraz vanilyaya ihtiyacım var. Evet, malzemeler arasında geçmekte. Yani cümlemiz doğru. A cake pan is necessary to make a chocolate cake. Çikolatalı kek yapmak için bir kek kabına ihtiyacın var. Evet, şurada geçmekte. Pour the mixture in the cake pan. Karışımı kabın içine dökün demiş. Yani bu cümlemiz de doğru. thirty minutes is enough to bake the cake. Keki pişirmek için otuz dakika yeterlidir diyor. Finally bake it for about thirty minutes. otuz dakika fırınlayın demiş. Bu cümlemiz de doğru. You can put the cake in the cold oven. Soğuk fırının içine keki koyabilirsin demiş. Ama burada preheat oven to one hundred eighty centigrade, yüz seksen derecede önce ısıtın diyor. Yani bu cümlemiz yanlış. Soğuk fırına koyamayız. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki bilgi göz önünde bulundurulduğunda Lily ve Jason için hangi restoran uygundur diyor. Lily and Jason want to order food for lunch. Öğle yemeği için Lily ve Jason sipariş vermek istiyorlar. Lily loves eating seafood and fast food. Deniz ürünlerini ve fast food'u yemeyi seviyor Lily. But she never eats pizza or chicken. Asla makarna ve tavuk yemez demiş. C seçeneğini, makarnayı ve tavuğu eliyoruz. Jason on the other hand likes pasta. Bir diğer yandan Jason makarnayı sever. He also prefers eating hamburger to fish. Hamburger yemeyi balık yemeye tercih eder. Balığı istemiyor, hamburgeri tercih ediyor. İkisi için uygun olan restoran A seçeneğidir. Doğru cevap A'dır.
Hello, it is Best Mobile. How can I help you? Merhaba, burası Best Mobile. Size nasıl yardım edebilirim? Hi, merhaba. I bought a smartphone from your company last Sunday. Geçen pazar günü şirketinizden, firmanızdan bir akıllı telefon satın aldım. I have problems with the internet connection. İnternet bağlantısıyla alakalı problem yaşıyorum. It is, I think it is broken. Sanırım bozuk. Oh, sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. Can I have your name and surname please? Lütfen adınızı, soyadınızı öğrenebilir miyim? Mary White. Thank you, Missus White. I will inform our team about this. Bununla alakalı takımımızı bilgilendireceğim. And they will get back to you in a few hours. Birkaç saat içerisinde size dönüş yapacaklar. Thank you demiş. Missus White calls Best Mobile to. Best Mobile'ı Missus White nokta nokta için aradı diyor. Niçin arıyor? Buy a new mobile phone, yeni bir telefon satın almak için mi? Hayır. Make a reservation, rezervasyon yapmak için? Hayır. Ask questions about her mobile phone. Telefonuyla alakalı sorular sormak için mi? Hayır. Report a problem with the product. Ürünle alakalı problemi rapor etmek için, problemi söylemek için, evet, internetle alakalı problem yaşıyordu burada. Doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki tabloya göre hangisi doğrudur demiş. Most of the girls prefer playing games to listening to music. Kızların pek çoğu oyun oynamayı müziğe tercih ederler. Bakalım, oyun oynamanın seviyesi düşük ama müzik dinlemek daha yüksek. Dolayısıyla bu cümlemiz yanlış. Playing games is less popular activity than using mobile social media among boys. Erkekler arasında oyun oynamak sosyal medya kullanmaktan daha az popülerdir. Oyun oynamak sosyal medya kullanmaktan daha az popüler demişti. Hayır, tam tersi. Bu cümlemiz yanlış. Joining online courses is the least popular activity among girls. Kızlar arasında en az popüler olan online kursa katılmak. En az popüler olan online kursa katılmak değil, oyun oynamak. Dolayısıyla bu cümlemiz de yanlış. About the same number of boys like listening to music and joining online course.
Gençlerin aynı sayıdadır neyi? Müzik dinlemek ve online kurs görmek. Bakalım erkeklerde müzik dinlemek burada, online kursa katılmak aynı boyda mı? Evet, aynı boydalar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki bilgilere göre hangi web sitesini ziyaret etmezler demiş. I look for cheap flight tickets to New York. New York için ucuz uçak bileti baktım demiş. Bunu nereden bakacak? Booking world nokta com. Burada rezervasyon, dünya rezervasyonu diyor. Dolayısıyla buraya bakılıyor. I search for tips about how to pitch a tent. Çadır kurmakla alakalı taktiklere bakmak için bir site. Çadır kurmak tabii ki de camping. Bu siteye de bakılmakta. I learned about the latest events in the world. Dünyadaki son olaylarla alakalı bilgi edinme, öğrenmek. Bu da haberlerle alakalı bir siteye bakmalı. I practiced French and learned new words. Fransızca pratik yapmak ve yeni kelimeler öğrendim demiş. Tabii ki de learn a language olan siteye bakacak. Bakılmayan, kullanılmayan cooking, yemek pişirme ile alakalı talep yok. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir.